Öncelikle hepinize merhaba timingciler. Videoya çok absürt bir giriş yaptığımın farkında olmakla birlikte zorunda kaldım. Çünkü oda aniden doldu ve çok uzun sürede e, odalar maalesef doluyor. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da T N T Run oynuyoruz arkadaşlar. Evet, oyunda pek iyi değilim zaten gördüğünüz üzere ama bir saçmalık var. Bloklar nedense çok hızlı kırılıyor. Yani benim koşarken e, bastığım as-, esnada, benim bastığım sırada aynı anda bir bloğun kırılma şansı yok arkadaşlar. Bu imkansız. Serverda mı bir hata var? Oyunun kendisini bilmiyorum. Şu an olduğu gibi dümdüz koşuyorum fakat aşağı düşüyorum. Ya zıpladığım an direkt aşağı düşüyorum. Altında blok varken. Ee, mesela şu an olduğu gibi. Gördünüz o saçmalığı. Ee, sağ tarafta da görüyorsunuz dört tane zıplama hakkımız var. Yani bir kere lazım olursa tabi zıplayalım. Oyun biraz saçma açıkçası. Ben pek sevmiyorum T N T Run. Ama mesela T N T Run'ı ve Dragon Escape'i görünce arcade oyunları aklıma hep şeyle geliyor. Splegg ve Snake oyunları. Eski olanlar bilir o oyunları. Çok güzel oyunlardı fakat şu an bulamıyorum. Belki hani premium serverlarda vardır, duruyordur. Olmazsa bir premium serverlara girip, benim zaten Minecraft hesabım gördüğünüz gibi premium. Oralara gidip oynayabiliriz bir ara. Eğer siz de isterseniz tabi. Aa, çok saçma ya. Cidden çok saçma. Bilmiyorum, belki de ben oynayamıyorum ama ben bir hata olduğunu düşünüyorum. Ee, o zaman yok mu bunun şerefine videoya bir like ve yorum atmanız? Abone olmayı da unutmayın. Umarım kazanırım. Videoya el sallayın. Zannetmiyorum kazanabileceğimi de. Peki şöyle oynasak nasıl olur? Bir de böyle denemek lazım. Aa, saçmalık ama. Neden düştüm ki?
Ya yorumlara yazın. Yani ağladığımı düşünmüyorum ben. Cidden bir hata olduğunu düşünüyorum. Hani insan kaybedince hep başka bir şeyleri bahane bulmaya çalışır ya. Şu an öyle yapmadığımı düşünüyorum ben açıkçası. E, genelde hatasını kabul eden bir insanım ben. Ha, bu ne ya? Oha. Becerdim bu sefer. Aa, hoppala yarim yaz geldi. Çarşıya ki ay biz. Kaç oyuncu var? beş oyuncu var. İlk üçe girsem o bile yeter. Evet, ona bile giremedik. Yapacak bir şey yok. Öldün çık dediler bize. Tamam, bu sefer ciddi bir şekilde birinci olmaya çalışacağım. Zaten bu arada T N T Run çok oynanan bir oyun değil. Hatta bayağı az oynanan bir oyun yani. En az oynanan oyun olabilir. Dediğim gibi T N T Run pek sevmiyorum ama ben arcade oyunları neredeyse tamamını oynayan ve seven bir insanım. Arcade'ler hoşuma gidiyor. T N T Run işlerini en az sevdiğim ama bu bile güzel bir oyun yani aslında T N T Run'da. Tercih etmem ama güzeldir gene de. Yani Bed Wars'ın yerini tutar yani bence. Bed Wars çok uzun sürüyor, o yüzden sevmiyorum ben. Yayınlarda falan oyna diyorlar. Ama yani ne bileyim. Egg Wars gene güzel de Bed Wars ölüm geliyor ya. Evet, maksimum on beş saniyemiz kaldı. Sizinle de sohbet ediyorum bu arada. Zaten bu video kısa bir video olacak. Yüksek ihtimalle uzun tutmam. Bir iki elle atıp bitiririz yani. Çünkü çok iyi oynamıyorum. Gözlerinizi kanatmak istemiyorum. Sohbet ede ede güzel güzel sizleri güldürerekten oynamaya çalışıyorum. Evet, biri direkt düştü. Evet, önüme düştü biri daha. Ah, ben düştüm. Hoppa, orada beni öldürecekti o. Şöyle bir şey yapsam. Bir sen akıllısın, kerataya bak ya. Aa, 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 çok saçma.
Aa, bu ne? Bak gene. Yok abi, ben gerçekten kendime sorun olduğunu düşünüyorum. Ben bu oyunu daha önce başka serverlarda da oynadım. Böyle bir saçmalık yoktu yani. Herif de maşallah ne güzel oynuyor ya. Başkalarını mı izlesek acaba? Mesela şu arkadaş iyi oynuyor benziyor. Acaba olabildiğince az mı zıplamam lazım ki? Öyle deneyelim mi bir dahaki el? Yani ihtiyaç duymadıkça zıplamıyor çünkü gibi duruyor da bu da çok ne bileyim ya aman. Uh, geç kalmış. Neyse, gelirler şimdi o diğer oyundakiler. Bu oyun zor yav diyeyim de. Dans ediyorlar. Hadi biz de edelim. Hadi bakayım. Hadi sen de etsene portakal dansı. Ben harbiden CraftRise ekibini çok büyük tebrik ediyorum buradan. Tekrardan şu dans olayları, şu hani ne diyeyim, ne motoru bu, bir şey motoru, hareket motoru mu, fizik motoru, fizik fizik, fizik motoru falan, yani mükemmel yaptılar gerçekten. Bu ne abi, herkes niye haçlı gibi duruyor, tövbe estağfurullah. Haç işareti gibi. Hey! Hey! Ya bu T N T Run'dan çıktı biraz, farkındayım ama önemli olan <laughs> eğlenmek bence.
Evet Yaşar. Bu el çok zıplamayacağım. Çok zıplamayacağım. Sadece ihtiyaç duydukça. Sadece ihtiyaç duydukça. Sadece ihtiyaç işte tüh tüh tüh. Oo, yalan dolan hepsi ya. Vallahi hepsi yalan dolan. Çapraz mı yürümek gerekiyor ki acaba? Oo, bu ne ya? Haydari nadirari. Ee, artık dayanacak gücüm kalmadı. Hoppa. Arkadaşlar. <laughs> Ne oldu lan? Kendimi görmüyorum. Evet. Umarım <laughs> videoyu beğenmişsinizdir. T N T Run'ı çok iyi oynayamadım ama sizleri eğlendirmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.